He. Gel yanaş. Şimdi sen hiç daha önce oynamadın böyle şeylerle. Bir dene bakalım. Şuna basacaksın ama hızlı olacaksın, tamam mı? Şuna bas, bekle, dur. Start'a dokunduğunda başlaman gerek.
Siyahlara mı vuracağım sadece?
Siyahlara vuracağım. Mesela böyle uzun sabar biraz basılı tutacaksın, çekeceksin elini.
Hı.
Tamam mı?
Anladım.
<laughs> Gerizekalı. Bir daha dene. Şöyle dokunacaksın. Ya dokun, uzun basma, boş ha. İşte yanıyor.
Farklı yere dokunmak olmaz mı?
He, sadece siyahlara.
He.
Dokun. Dur biraz yavaşına açayım.
He oğlum bu zor ya bu. Bayağı hızlı ya.
Biraz yavaşına açayım. Belki elini biraz aşina edersen. Dene. Start'a bas. Yavaş dedik <laughs> çünkü oğlum bu ne lan?
Oğlum <laughs> Allah'tan yavaş dedin ha.
<laughs> Ben de an- ben de anlamadım ki niye.
<clears throat>
En en ağırı hangisi ki acaba? Şuna bakalım. Şu mu acaba? En ağırı. Şunu deneyip. Dene bakayım. Heh.
Hı. Bunda yanmam işte.
Ama hızlanacak ilerledikçe, anladın mı?
Hızlansın daha iyi.
Müziği hatırladın mı? Daha dün annemizin.
He. Saçma sapan bir oyun. Bunu tek elle oynayamam değil mi?
Oynayamam. Ya yavaşken oynarsın.
Yanarsın ya hızlıyken.
Hızlandı mı hayatta oynayamazsın.
Hızlanıyor ha.
Hızlanıyor. <laughs>
Ya ne yapsın ya saçma sapan. Ha, çok hafif hızlan hemen he- çok hafif hızlanıyor, ben direkt yanıyorum abi. Ya bu bilmiyorum, bana göre değil ya. Saçma sapan bir şey ama.
Ya canın sıkılsa bile oynanacak şey değil ki bu.
Değil amına koyayım işte.
<laughs>
Canı sıkılsa canlı şey, sıkılsa daha beter canını sıkar amına koyayım.
Daha beter canını sıkar. <laughs>
Saçma sapan bir oyun.